Gardiyan olarak bir hapishaneye atandınız ve hapishanedeki ilk gününüzde çok büyük bir isyan patlak veriyor. Basitçe bakarsak film boyunca baş karakterimizin hapishanedeki varoluş mücadelesine tanıklık ediyoruz. Ama filme basit bir gerilim filmi deyip geçmek büyük haksızlık olur çünkü psikolojik yanı çok ağır basan bir film. Gerek çekim teknikleri, gerek oyunculuklar, gerekse atmosferi bakımından oldukça gerçekçi ve bana kalırsa Esaretin Bedeli kadar ilgiyi hak eden bir film. Film bir İspanyol filmi. İspanyolların özellikle gerilim alanında oldukça başarılı olduklarını düşünüyorum. Twistleri ve kurgularıyla birlikte çok başarılı işler çıkarıyorlar son zamanlarda. Hücre 211'de o filmlerden bir tanesi. Yaklaşık 4-5 yıl önce izlemiştim ve hala aklımda kalan bazı sahneleri var. Çok vurucu sahneler var çünkü filmde, izleyince anlayacaksınız. Önceden belirtmekte de fayda var. Şiddet içeren sahneler de var. Beni kan tutuyordu, çok kötü hissettim, bu nasıl bir film böyle demeyin diye daha ilk sahneden çarpılıyorsunuz, uyarımı yapayım. Film aslında Francisco Pérez Gandul adındaki İspanyol bir yazarın romanından uyarlama. 2009 yapımı bir film. Yönetmen koltuğunda Daniel Monson'u görüyoruz. 44 tane ödül almış ve 20'nin üstünde de adaylığı mevcut filmin. Yine de bence az. Başrolde Malamadre karakteriyle Luis Tosar'ı görüyoruz. Ben daha önce kendisini Mientras Duermes adındaki bir filmde izlemiştim. Oradaki oyunculuğu da çok başarılıydı. Ama buradaki çok farklı bir seviye bana kalırsa. Bir diğer başrolümüz Juan karakterini canlandıran Alberto Ammann. Duygusal yoğunluğu çok yüksek sahneleri var filmde ve oldukça başarılı bir performans sergilediğini söylememiz mümkün. Onun haricinde Javier Bardem'in kardeşi Carlos Bardem'in de kadroda yer aldığını görüyoruz. İlk sahnede Juan adında bir adamı görüyoruz. Meslektaşları onu hapishaneyi gezdiriyorlar ilk gününde. Ve bir ayakkabı bağcığının dahi bir mahkumun elinde nasıl tehlikeli bir silaha dönüştürülebileceğini anlatıyorlar. Juan oldukça naif bir adam. Hatta biri onu uyarıyor. Dert etme alışırsın diye. Diğeri de alışmak zorundasın çünkü mahkumların hepsi teker teker gidecekler. Sen bütün hayatını burada geçireceksin diyor. Filmin ilerleyen sahnelerinde bu sözde ufak bir anlam kayması da olsa aslında ne kadar doğru bir söz olduğunu tecrübe ediyoruz. Hapishaneyi gezdirirken gözetim altında tutulan mahkumların ayrı bir hücreleri olduğunu söylüyorlar. Bunlar en tehlikeli olanları ve kontrol edilmeleri gerekiyor. Ayrıca içeride bir köstebeklerin olduğundan da bahsediyorlar. O bize yeterli bilgiyi verdiği sürece biz de onların iç işlerine karışmayız diyor bir tanesi. Hapishane tadilatta bu gezi sırasında ve Juan küçük bir kaza geçiriyor. Arkadaşları da onu tutup revire götürmek yerine 211 numaralı hücreye taşıyorlar daha erken müdahale edebilmek için. Olaylar da tam bu sırada patlak veriyor. Hapishanede çok büyük bir isyan başlıyor. Arkadaşları onu hücrede bırakıp canavliyle kaçmaya başlıyorlar. Daha ilk günü olduğu için Juan sivil giysileriyle, o yüzden bir şekilde ayak uydurarak kendini mahkum olduğuna inandırmaya çalışıyor ve biz o hengamede Malamadre karakteriyle karşılaşıyoruz. En azılı mahkumlardan biri Malamadre. Daha önce de çokça isyan çıkarmış, çokça kaçma girişiminde bulunmuş. Çetebaşı o.
Bu sırada biz başka bir hücre olduğunu daha öğreniyoruz. Terörist bir grubun kaldığı bir hücre burası. Hepsi 100 yılın üstünde cezaya çarptırılmış. İleride bu hücredekiler rehine olarak kullanılacak pazarlık yapılırken. Ardından da biz Köstebek sayesinde buradakilerin bu saldırıyı planladıklarını öğreniyoruz. Çünkü birkaç gün kalıp bu hücredekiler farklı bir yere taşınacakken rehine malzemesi olarak kullanılıyorlar. Bu sırada Juan büyük bir çaba harcıyor ve kendinin de bir mahkum olduğunu önce Malamadre'yi ve ardından diğer çete üyelerine inandırmaya çalışıyor. Bu sırada da biz devletle olan pazarlıkta, yani rehine pazarlığında onların taleplerini öğreniyoruz ve mahkumlara nasıl bir muamele yapıldığına şahit oluyoruz. Parmaklıklar arasından yapılan doktor müdahalesinden günlerce ışıksız bir odaya kapatılan mahkumlara kadar yapılan şiddetin boyutunu kavruyoruz biz de tam bu sırada. Hatta bir tanesi diyor ki, o kadar uzun süre ışıksız yapayalnız bir odada kalırsın ki seni dövmeye geldiklerinde bir ses duyduğun için şükredersin. Şiddetin boyutunu daha iyi kavruyoruz bu sayede. Ayrıca 211 numaralı hücrenin de akıbetini ve bugünle olan ilişkisini öğreniyoruz. Juan'a dönersek tatlı bir ailesi var. Daha doğrusu çok sevdiği bir eşi var ve hamile. Onunla birlikte planlar yapıyorlar, hayaller kuruyorlar. Flashbacklerle biz bu sahneleri izliyoruz ayrıca film boyunca. Bu sırada televizyonlarda bu isyan gösterilmeye başlanıyor. Çok büyük bir isyan çünkü. Medyada büyük yankı uyandırıyor elindeki rehineleri de, rehinelerin potansiyelini de düşününce. Başka hapishanelerde de isyanlar patlak verdiğini görüyoruz ve devletle pazarlık aşamasına geliyorlar. Mahkumların tanıdıkları da bu haberleri gördükten sonra yavaş yavaş hapishaneye akın etmeye başlıyorlar. Juan'ın eşi de bu hapishaneye akın edenler, arkada duranlar arasında. Pazarlık yapması için gönderilen devlet yetkililerinden tipik polis davranışlarına kadar her şey oldukça realist olarak gösteriliyor bu sahnelerde. Spoiler vermeden bitirmem gerek, o yüzden kendimi tutuyorum. Film suçlu aslında kim? Mahkumu suça iten toplum mudur? Gücü elinde bulunduranlar her zaman masumun yanında olmak zorunda mıdır? İyi ve kötü arasındaki çizgi çok net olarak belirgin midir? Gücü elinde bulunduranlar güçsüzleri oyalamak ve teselli etmek için mi adalet kavramını yaratmışlardır gibi birçok soruyu da beraberinde getiriyor. Keşke böyle kaliteli ve yalın yapımları daha çok görsek diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Juan'a dönersek, dönemiyorum. <laughs>